Abi karışma yapan adama benim saygım sonsuzdur. Ben kuşumu aç bırakırım abi. Saat dördü kırk beş geçe falan abi. Kuşumun önüne yemini koyarım, kapıyı açarım. Kapatır kuşumu aşağı inerim abi. Niye karışma yapan adamın önünü kesim, rahatsızlık vereyim ki? Abi iki kuşum var bunun içinde gözümde. Yani hepsi gitsin, onlar gitmesin. Abi biz bu işi abi çocukluktan beri, daha yaşım küçük ama abi ben on yaşından beri postaya merak vermiş insanım.
Vallahi şu an dokunup kucağıma almak istiyorum. Küçük olduğundan dolayı bizi parçalayacak. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok delikanlı bir kardeşimizin yanına geldik. Vakas'ın yanına geldik. Nasıl Vakkas? Dur aman bizi sırmasın ama.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Yok abi, hoş geldin abi.
<laughs> Eyvallah, hoş bulduk. Bugün arkadaşlar Vakkas e, dünkü videoda paylaştığımda bir çiftle hambal alacağımı belirtmiştim. Vakkas da bize Instagram hesabıma ulaştı. Abi dedi bize çok güzel bir tane hambal var dedi. Al bunu değerlendir dedi. Ben o kuşa baktım, harbiden hoşuma gitti. Yani bazı hamballar var. E, kuşa bakacak var, kuşa bakmayacak var. Vakasını gördüm, dedim tamam bu bizim işimizi görür. Dedi, dedi abi bir de kuşlarım var dedi. Gel dedi bir de kuşlarımızı görsün. Biz de şimdi geldik. Bir de de işin içinde bir de neydi bunun ismi?
Hoş geldin abi. Duman abi.
Duman. Biraz önce arkadaşlar belki videonun başını izlediniz. Vay bir öfkeli sinirli ama bu.
Evet abi, çok öyle tanımadığı için alışmasını istiyor birazdan. Alışınca öyle yapmaz.
Vallahi bıraktırmayacağım arkadaşlar çünkü biraz hırçın bizi parçalayacak yoksa.
Akıllı ya abi, öyle şey değil.
<laughs> Abo ısırmaz değil mi?
Yok abi. Hayır oğlum.
Biraz şeydir ya.
Yok abi.
<laughs> İsmi neydi bunun?
Duman abi.
Duman.
Evet abi.
Sen yaş kaç?
on yedi abi.
on yedi yaşında mısın?
Evet abi.
Okula falan gidiyorsun?
Gidiyorum abi. Evet, Antep'te doğdum zaten.
İyi maşallah. Kaçıncı sınıfsın?
on bir abi.
on bir sınıf.
Evet abi.
Ee, şimdi bu kuşlar kimin?
Kuşlar benim abi. Ben biz bu işe emek verdik, evet abi.
Tek başına mı besliyorsun?
Tek başıma.
Köpek kimin peki Duman?
O da benim abi.
Dişi mi erkek mi bu?
Erkek abi.
Peki e, şu an şöyle bir durum var. Maşallah herkesin ailesi e, falan karışıyor da kuş beslemeye.
Evet abi.
Özellikle senin yaşındakilerine herkes karışıyor.
Evet abi.
Senin yaşındaki bana hiç izin vermezlerdi kuş beslemeye.
Doğrudur abi.
Peki ne yaptın da böyle besleyebildin yani sen?
Abi ben önce kuşa dadanmadan önce dışarılara çıkardım. Sokaktan içeri girmezdim. Niye yalan söyleyeyim. Sonra ben dedim ki kuş beslemeye karar verdim işte. İzin aldım ailemden. Dışarı falan çıkmamaya karar verdim.
Ondan sonra abi bu işe başladık başlayalı. Çok şükür dışarı çıkmam. Okula gider gelirim, dama çıkarım.
Ama e, kuş içinde okulunu kesinlikle aksatmıyorsun.
Yok abi. Yok abi.
E, maşallah var ya. Şimdi peki ailen de hiç karşı çıkmadı bundan yana.
Yok abi. Ailem hiç karışmaz bana. Böyle daha yardımcı olur yuvayı yapmama. Dedem sağ olsun yardımcı.
Harbi mi?
Dedem yaptı bu yuvalarımı.
Maşallah.
Evet abi, dışarı çıkmayayım diye abi.
<laughs>
Çoğu şeylerimi ailem yapar.
E, kaç yıldır böyle böyle besliyorsun?
Vallahi abi bu eve gelelimiz yedi sene oldu. beş senedir falan buradayım ben.
beş senedir böyle böyle besliyorsun yani.
Biz kuşu tergedik abi, evet abi kuşu tergedik biz. Geri yeni yeni düzmeye başladım. Ne yapayım, duramadım, bir kuş uğruna başladım yeniden.
Maşallah. Kaç tane kuşun var peki?
Vallahi abi elli altmış tane var ya.
elli altmış tane.
Evet abi.
Yemin ederim var ya, yaşına göre çok çok iyi yani.
Fazlası var, eksiği yok.
<laughs> Rabbim e, devamını getirsin.
Allah Allah razı olsun. Amin abi.
İnşallah daha güzel bir yerlere gelir. Daha güzel kuşlar da beslemek sana nasip olur.
Amin abi. Allah kısmet ederse abi.
Kuşları yaşına göre arkadaşlar harbiden çok güzel. Bir de tek başına besliyor ve bu başarını takdir ediyorum.
Evet abi.
Sen de
Ben yem paramı bile abi kimseden almam. Kendi çabamla kazanırım.
okul harçlıklarından biriktiriyorsun lan.
Yok abi. Ben damda tutsam çok olur abi. Tutar tutar.
Hı hı.
Onları satarım genellikle böyle. Facıbat'la çok tanınırım abi.
Harbi mi?
Vallahi abi çok atarım ben böyle.
<laughs> E o zaman tutuklarını satıyorsun, yem masrafını, okul harcını çıkartabiliyorsun yani.
Evet abi, yem parası. Evet abi.
O zaman bol bol da tutuyorsundur o zaman.
Çok şükür elhamdülillah. Evet abi.
Yani yeri bir de arkadaşlar var ya, yeri muhteşem, güzel bir yeri var, manzarası var. Bir alanı bir göstersene kardeş. Maşallah var ya, yeri de çok e, yüksek, güzel baya bir. Bu taraftan baya bir yüksek zaten. Ama bu taraftan ne yazık ki şöyle bir e, yükseklik var ama yükseklik de şey yani, kuş bu tarafa yaklaşmıyor değil mi? Ya bakasın.
Yok abi, ön tarafta uçar genellikle.
Ön tarafta uçar.
Evet abi, konarken önden gelir.
Bir uçursana. Bak maşallah var ya arkadaşlar, kuşlar da güzel bir şekilde uçuyor. Şimdi bir daha yakından çekeceğiz. Bak dediğim şeyi bak size göstereceğim. Binanın dibinden geçiyor yani, bina çok sıkıntı olmuyor kendisine. Şimdi o zaman biz bu dumanla nasıl anlaşacağız?
Abi o zamanla şimdi birazdan <laughs> alışır zaten sana.
Vallahi şimdi biraz önce getirdiler, beni gördü birden bana saldıracaktı ya.
Evet abi, o yabancı ya.
<laughs>
Hayır oğlum. Tamam bak alıştı abi.
Kızı. Şimdi ısırmaz mı harbiden mi?
Artık bitti, o bitti abi. Yok hayır, artık bitti abi.
Ama <laughs> ters ters bakıyor yani.
Çok pis bakar abi. Bunların şeyi böyle cinsi.
<laughs> Gözleri bir de büyük. Bir size yakından bir göstereceğim şunu. Gözleri de büyük, biraz ters ters bakıyor. Yani bak bak şu an sinirine bir baksana. <laughs> Küstü mü, ne yaptı?
Yok abi o.
<laughs>
<laughs>
Erkek de değil mi bu?
Evet abi, erkek.
Maşallah. Hele bir yere bir bıraksana dumanı.
Tasmasını takım abi, gene de sana şey yapmasın.
Sen gene de tak ya. Vallahi bizi parçalar parçalar burada. <laughs> Küçük müçük ama <laughs> icraatı büyük yani bunun. <laughs>
Abi bu çok sadık ya bana.
Duman. Kaç aylık bu?
Abi bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında mı?
Evet abi.
Oo, bir buçuk yaşında normalde köpekler var ya kocaman olur da bu uzamaz değil mi?
Abi bunların şeyi böyle cinsi aynı bu kadar kalır abi.
Cinsini olarak geçiyor bunun.
Şivava abi.
Chihuahua.
Evet abi, tüylü şivava.
Tüylü Chihuahua. Bunlar peki sen bunu nerede getirdin?
Tüysüz şivava da var abi. Abi bunu babam abi çok biz şey verdik. Yani bunu daha önce almaya koştu, peşinden koştu. Babam da Allah razı olsun ben sevdiğim için. Babam da bana aldı hediye olarak.
Ya oğlum ne güzel bir babam var lan. Her şey sana şey yapmış.
Allah abi.
Kaç kardeşsiniz bu arada?
Biz dört kardeşiz abi. Üç erkek bir kız.
En büyükleri sen misin?
En büyükler benim abi. Benim abim öldü, bir abim vardı.
Maşallah. Aa, ilk göz ağrısın ya. Ne istemişsin vermişsin.
Evet abi. <laughs> Evet abi.
<laughs> O yüzden de karışmamış. Kız şey pardon erkek miydi?
Bu erkek abi sinirlendi ya, bak kuyruğu aşağıda.
Hakaret ettik dur. Abo. Sakın ha bize saldırma.
Yoksa kuyruğu çok havada olur abi.
Şimdi şu an sinirli halim bunu.
Şu an sinirli hali. Kuyruk yerde olursa bir an şey yapabilir abi.
Oo. Öfkeye bir baksana. Vallahi şu an dokanıp kucağıma almak istiyorum. Küçük olduğundan dolayı bizi parçalayacak. <laughs> Duman. Oo bak bak bak.
Bak abi kuyruk.
<laughs> Bizi parçalayacak. Neyse o zaman bakas. Şu e, güvercinleri o zaman şimdi arkadaşlar bir senden alacağımız e, çiftliği bir görelim.
Evet abi. Tamam abi.
Ardından da şu kuşların hepsini bırakalım. elli altmış tane kuş var. Şu an bir yirmi tanesi falan uçuyor.
Evet abi. Evet abi.
Şimdi hepsini bir e, bir bakarak dolaşalım o zaman.
Tamam abi.
Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Vakkas abi dedi. Normalde köpeği aşağı gönderecektik Duman'ı.
Evet abi.
Dedi ki sen bana bir en ufak bir hareket yap dedi. Sen de öfkesini o zaman gör, şimdi bir öyle bir şey yapacağız.
Evet abi. Duman ne yapıyor? Duman. Mustafa abi eline dikkat et abi.
Oo, harbi mi?
Çok atılgan.
Oo.
Sen abi biraz sert vur görsün.
Oo.
Hayır oğlum.
<laughs> Bizi parçalayacak.
Tamam oğlum. Hayır tamam.
Bırakma sakın.
Yok abi. Rahat ol abi.
<laughs> Bak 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 sinire bir bak.
Hayır oğlum. Tamam oğlum.
Bak yakından size göstereceğim. Oo, dur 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 dur.
Hayır oğlum tamam.
Nasıl kaplıyor başka? Bak şimdi var ya arkadaşlar size biraz daha sinirini göstereceğim bak.
Duman. Duman.
Bak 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 sinire bak şimdi.
Ne diyor oğlum o?
Oo. Oo. <laughs> Bak bak. Oo. <laughs> Nasıl yaptı değil mi?
Çok atılgan abi. Aşırı koruyor.
O zaman sen bunu gönder neyse. Bu baya bir tehlikeli olmaya başladı arkadaşlar.
Evet abi.
Biz hemen kuşlara geçelim. Şimdi bir de arkadaşlar bakasın. Şimdi burada neler var?
Bu yeni aldığımız abi Urfa'dan gelen parçamız.
Yeni kuş mu aldın sen?
Hepsi erkek evet abi bunların.
Şimdi bunları yeni aldın o zaman.
Evet abi.
Sen bir dışarıya bırak bunları bir görelim.
Gel.
Uçan var mı? Kırpık mı hepsi?
Yok bunların hepsi daha yeni katılmadı.
İnsanlar da bunların içini yer ama.
Ama yaşına göre var ya arkadaşlar, harbiden var ya çok çok iyi yani.
Gel. Yem alalım abi. Deniz.
Tahta kanat kuş da mı var? Aynen bir tane göğ tahta kanat.
O tahta kanal abi Urfa'dan açtı geldi, ben kırptım diğeri şey yapmasın diye.
Urfa'dan aşkınlığı mı var onun?
Aş, aşkın ne var abi çoğu kuşumun. Bu gölaca döşü güllü abi onun. O abi o gölaca'nın döşü güllü abi şeyi açtı geldi.
Hangisi de güvercede şu güllü?
Duvardaki abi. Döşünde çok gül yok ama yani anası babası döşü güllüydü ya abi. O yüzden öyle yani kendini güzel bir de gölaca döşü güllü atsak abi çok güzel bir yavrular alırız. Yem atalım abi gel.
Vallahi fakat şunu gerçekten belirteyim. Arkadaşlar da yorumlara yazsınlar. Yaşına göre çok çok iyisin yani.
Abi doğrudur.
Maşallah. Şu an o zaman Urfa kuşunu nereden gittin? Gittin? Bizzat mı aldın yoksa buraya bir yere geldin mi aldın?
Abi ben böyle görmeden almam abi.
Yerine gidip mi aldın sen?
Evet abi kuşu gördük evet abi.
Harbiden mi? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Yaşına göre çok çok iyi ya. Maşallah var ya. Siz artık bir yorumlara maşallah yazarsınız. Şimdi arkadaşlar bize Vakas'ın vereceği bak kara alaca bak e, çütlünün bir tanesi bak erkek şu kara olan bak burada.
Evet abi.
Dişi olan hangisiydi Vakas?
Dişi olan abi. Bir dakika abi. Aa kapının orada abi bak.
Heh, bak hemen şurada bak. Hemen şunu da göstereyim. Bunlar e, birbirlerini bilen çütlüler zaten şu an kuşların içinde olduğundan dolayı öyle ayrılar.
Evet abi.
E, bunlar normalde sende hiç yavru çıkarttılar mı?
Abi yavrularını ben aldım. Memnunum da gayet. Urfa'ya açtı geldi abi yavrusu. Abi abi.
Bu mu?
Evet abi yavru Urfa'ya açtı geldi. Bu genlerin en büyük yavrusu.
Senin bu Urfa'lan bir bağın var herhalde Urfa'lan.
Abi Urfa'ya ben kuşu veririm. Urfa'dan kuş alırım.
Harbi mi?
Tanıdığım insan çok ya abi orada.
Şimdi bir de hep göğ çakmaklı almışsın yani bu kuşlara başlayıp gitmezsin yani.
Abi göy çakmaklı aldım. Ee, sağlam yerinden aldım ya abi. Daha kuşlar büyük değil yani o kadar.
Evet.
Aşmaya şey yapacak kadar büyük değil.
Anladım. Şurada bir tane müzeverli mor var.
Güzellim oraya evet abi.
O da mor kuşu.
E, evet abi onların hepsi kırkı Urfa kuşu.
Yo maşallah güzeller.
Doğrudur abi.
Bak hepsi birbirinden güzel. Peki bunların içinde dişi var mı?
Dişi bunların içinde hiç yok abi şu an. Uçan kuşum hariç. Üç, uçan kuşumun içinde üç tane dişim var abi. Kendi özel bunları bastırmak için abi.
Anladım. Şu kuş da biraz cinsmiş. Bak yolaca ayakları da patikli ama bak biraz ayakları kirlenmiş ama.
Ne abi? Ne olacak abi?
Ha bak bak yok gibi olan var ya yapışkan.
He şu abi. Şi, abi ona ben şirin derim. O bile yani <laughs> nasıl diyeyim sana abi, ben onu takla kanatken tuttum abi. Satmaya kıyamadım.
Tahtanın tutup satmaya kıyamadım.
Sat Evet abi takla kanatken tuttum abi, kırpmadım hiç kendisini.
Peki bunların içinde en çok sevdiğin kuşun hangisi senin?
Abi iki kuşum var bunun içinde gözümde. Yani hepsi gitsin onlar gitmesin. Birisi bu karalaca abi. Urfa'ya aşıp gelen erkek.
Bu mu?
Evet abi. Birisi de gölaca döşü güllü abi.
Ha bu mu? En sevdiklerin
Evet abi. Onlar abi bende kalsın, öbürleri de giderse yola açık olsun, ne diyeyim.
Maşallah.
İnşallah daha iyilerini beslemek sana nasip olur kardeşim.
Amin abi. Cümlemize.
Şimdi o zaman bunları koyalım. Şu güzelim kuşlarını koyalım.
Tamam abi.
Şu ispir falan uçuyor mu sen de?
Abi ispirim filan hep Urfa'ya açtı geldi. İspirim ben daha videoda söylemem. Kara gümüş grup bizim peçengimiz olur abi kendisi. Yavrudan bizde.
Severek emeğinle düzdüğün kuşlar yani.
Emeğimle abi hepsi.
Maşallah. Harbiden var ya, bak şunu tekrardan söyleyeyim, biraz dilime bağ oldu ama yaşına göre çok çok iyi. Yani seninle besleyen şu an ekstra biri de yok yani.
Yok abi tek başımayım.
Maşallah. Peki burada bu yuvam var. Şu yuvam var.
Yan yuvam var abi. Burada daha önce benim yuvalarım da abi. Biz kuşçuluğu bıraktığımız için oraları terk ettim abi.
He.
Orayı kendim oturma odası yaptım.
Bu tarafın yuva burası daha iyi olmuş yani.
Evet abi. Daha evet abi o kümeste de kuş var.
Şimdi o zaman şu kümeste de daha kuş var değil mi? O zaman bunları koyalım bakız. O kümesteki kuşları da bir bırakalım mı?
Tamam abi. Tamam abi.
O göy tahtına kalktı ha.
Saksın abi. Onlar bir yere gitmez. Bunları bir uçurayım abi. Bura eski yuvaları ya.
Aynen. Göy gitmez değil mi?
Abi giderse de yolu baktı açık olsun.
Uçanın değil mi o senin?
Vallahi abi niye yalan söyleyeyim, daha uçmadı ama giderse burada tam.
La gitmesin lan.
Kalırsa da burada abi.
<laughs>
Bizde kuştan şey yok abi Mustafa abi.
Ha geldi. Yok bu o değil, diğeri. Bak kuşlar nerede?
O değil abi.
Bak kuşlar da burada. Bak uçuyor.
Biz kuşa şey yapmayız Mustafa abi.
Tam benim küçüklüğüm ya maşallah.
Dam burada abi.
<laughs>
Gelirse yemin de burada, dam da burada. Ha, gelir abi ya, beni gezdi buldu ya. Aynı günde.
Bak geldi arkadaşlar. De o zaman gitmesin, bir de dur diğer kümesi açsak orada neler var?
Abi, burada da abi kendi uçan kuşlarım abi.
Çıkartabilir miyiz onları da?
Tabii abi tabii.
Bir bırak onları da görelim bari.
Buyur abi gel.
Balinalar da var sende.
Sarı balinalar abi. Valla ben normalde abi elvan tergedim ama. Mustafa abi. Elvan tergedim ama abi. O sarı balinalar bana şey kaldı, hatıra gibi kaldı. Hediyeydi. Veremedim abi.
Bak burada yavrular mı neydi onlar da?
Sarı balinalar daha genç abi.
Bak bir tane burada, bir tane de şurada.
Gel.
Bir de bunun kertesi biraz değişik olmuş bunun.
Değişik abi biraz o. Onlar tam orijinal değil abi. Ama yine de işte gözümüzde ya abi, hediye ya. Ne kadar da olsa.
Aynen. Yok yok çok güzeller. İyi kendine vermemişsin yani bunları.
Evet abi.
Maşallah.
Bu kara dönekler var abi.
Evet.
Kendi damızlığım. Ama yavrusu çok güzel olduğu için niye yalan söyleyeyim, bir tek çiftlim o kaldı abi.
Şu o zaman bunlar çütler mi? Bu kadar
Sadece o kara dönekler çut abi. Onlar bana çut kaldı sadece abi.
Anladım. Yok maşallah güzeller. Şu kırnıyı peki?
Kır uçan kuşum abi.
Uçan.
Evet abi. Onu ben erkek abi, ben yavruken kattım onu.
O erkek mi dişi mi? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kuşlar biraz yağmurda geldiğinde yağmurda kaldığı için biraz kirlenmiş.
Evet, kirlendi abi.
Yoksa kuşlar yani eli yüzü de temiz güzel kuşlar yani harbiden şunu söyleyeyim.
Çok temiz kuş abi.
Bir de hepsi tam bir postacı olmuş ha.
Öyle abi.
<laughs>
Biz bu işi abi çocukluktan beri, daha yaşım küçük ama abi ben on yaşından beri postaya merak vermiş insanım.
Seviyorsun o zaman.
Dayılarımdan, atalarımdan gelme diyelim abi.
Maşallah. <laughs> Hepsi şeyler arkadaşlar bu şekilde güzeller. Döşü dediğim budu değil mi?
Döşü güllü dediğim o abi. Onu şimdi bir normal gö olacağı atayım abi, döşü güllü verir. O kadar ki açık döşünün gülü yavrularının.
Maşallah. Bu mücevherli de uçuyor sende o zaman.
Evet abi, o müzevellinin uçuyor.
Bir de cezaevi takmış ha hepsine.
Cezaevi onlar abi kendi aşıp gelen kuşum olduğu için özelliği var abi.
Özelliği var yani. <laughs> Maşallah.
Ben zaten abi bu dama başladım başlayalı. Ben burada ben diyeyim iki bin kuş tuttum Mustafa abi.
Ne yaptın bir daha söyle.
Abi ben bu kuşçuluğa başladım başlayalı çok oldu başlayalım da. Ben diyeyim bu kuşçuluğa başladım başlayalı iki bin beş yüz iki bin kuş tuttum, sen de üç bin.
Haftalık kaç tane kuş tutuyorsun toplama?
Haftalık abi damda çok durursan Mustafa abi haftalık on, on beş, yirmi.
Harbi mi?
Vallahi abi öyle çıkıp damda oturmam abi, öyle huyum yok.
Oğlum okulunu bırakıp direkt gelmiyorsun değil mi buraya?
Yok abi ben öyle damda oturmam, kuşu seyfe bırakırım aşağı inerim abi. Çıkarım damda yanında yatıyor.
Yerin güzel ya, bir de avantajın o yani.
Evet abi, gezen kuş beni bulur abi.
Yeri harbiden çok güzel maşallah.
O da yeni kalkan göv abi. Gezdi beni buldu, kendini kırptım.
Şimdi de kanada geldi.
Satmaya kıyamadım. Şimdi daha kendi kendine kalktı abi.
Bir de kuşun hep gök çakmaklı yani <laughs> biraz maşallah.
Evet abi. Abi kimisi söylüyor.
Seni var ya şu an görünce var ya küçüklüğümü gördüm yani, biraz daha yaşımın bir on sene önceki halim işte. <laughs>
Göğü çakmaklıyı bastırmak zormuş ama abi biz işe gönül verdik. Giderse de yolu bahtı açık olsun. Sahibinin emeğine sağlık.
Helal olsun. Maşallah. Yerin de çok güzel. Bir de ailen de zaten sıkıntı vermediği için sen ilerini var ya çok sert kuşçu olarak görüyorum yani ben.
Evet abi, yok abi.
<laughs>
İnşallah abi.
Hayırlısı olsun. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Seninle güzel bir sohbet ettik.
Evet abi.
Son olarak buradan abilerine ve senden küçük kardeşlerine bir şeyler söylemek ister misin?
Abi kanala abone olup like atmayı unutmasınlar. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Eyvallah, sağ olasın. Ee, söylemek gereken Vakkas söyledi arkadaşlar.
Evet abi.
Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.